Cezaevlerinde yığılma var. Özgenç'ten genel af talebiyle ilgili açıklama. Profesör Doktor İzzet Özgenç, genel af talebiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Özgenç, cezaevlerinde yığılmaların olduğunu vurguladı ancak genel affın toplum barışına hizmet eden bir tasarruf olmadığını kaydetti. Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Ceza kanunları başta olmak üzere AK Parti döneminde birçok kanun ve düzenlemede payı bulunan Profesör Doktor İzzet Özgenç, bu kez genel af talebiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Geçtiğimiz günlerde OHAL çıkışıyla dikkatleri üzerine çeken Özgenç, genel affın toplum barışına hizmet eden bir tasarruf olmadığını kaydetti. Türkiye'de haksız yargılamaların ve mahkumiyetlerin olduğunu dile getiren Özgenç, genel af yerine bunu giderecek özel bir kanuni düzenlemeye ihtiyaç duyulduğunu belirtti. Cezaevlerindeki yığılmalara dikkat çeken Özgenç, sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Toplumda bazı kesimler tarafından genel af talebi dile getirilmektedir. Bu talebin bazı haksız yargılamalar ve mahkumiyetler dolayısıyla dile getirilmesi, anlayışla karşılanabilir. Ancak, af tasarrufunun gerçekten suç işlemiş olanlar bakımından da uygulama kabiliyeti bulacağını gözden uzak tutmamak gerekir. Ceza infaz kurumlarında her geçen gün artan bir yığılmanın olduğu gerçektir. Ancak, bunun çözümü genel af değildir. Türkiye'nin doğru bir infaz politikasına ve buna dayalı olarak ceza infaz kanununda gerekli değişiklikleri yapılmasına acil ihtiyacı bulunmaktadır. Haberlerin devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın.